Montu çamaşır makinesinin içerisinden çıkardıktan sonra toplandığını göreceksiniz. Çünkü elyaflar suya değdiği zaman montun içerisinde böyle topaklanıyor. Bir tarafa birikiyor. Bu şekilde olduğu gibi. Bunları nasıl açabiliriz? Tekrar nasıl eski haline getirebiliriz? Mont çok ıslakken bu şekilde olur. Bu şekilde kurutursak eğer elyaflar böyle top top içerisinde kalır. Elimizle böyle didiklemek gerekiyor. Tek tek böyle açacağız. Boşlukları dolduracağız. Bu şekilde kurumasına kesinlikle izin vermiyoruz. Çünkü montumuzu o şekilde asla giyemeyiz. Elimizle böyle didikliyoruz. Montun her tarafını bu şekilde didikleyerek elyafın kabarmasını sağlıyoruz. Mont kuruyuncaya kadar bu işleme devam ediyoruz. Gidip gelip böyle didikleme işlemini yapmamız gerekiyor.